Merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün sana Minecraft'ta ada savaşlarının çekileceği e, map'i tanıtacağım. Map'i biz bir yerden bulduk ama editledik. E, bu maps, ay map savaşları diyorum, ada savaşları fikrini de bize Gökay verdi. Gökay da şu an Skype'ta zaten. Alo Gökay.
Efendim.
Heh, selam söyle. Ay selam vereceğim.
Ya nasılsınız beyler?
İyi sen.
İyi biz de.
Tamam hadi kapa şimdi. <laughs> Ben şuradan tamam.
Kapattım bak.
Tanıtayım arkadaşlar. Burası işte başlangıç yerimiz. Herkes burada olacak. Ee, bu mor ada üç tane benim seçtiğim kişi buradan gidecek buraya. Bu taraf yeşil ada. Ananı dur bir beş dakika sonra gelsene hemen. beş dakika hemen. beş dakika. Sağ ol. Heh, dur. O da baskını yedik. Burası da yeşil ada. Bunlar da buradan böyle gidecek. Ee, ikisinin de adasını bir göstereyim şöyle kısaca. Biri böyle. Ağaçlar kısıtlı değil ama zaten ikisi de zaten ağaçtan, odundan e, bıçak falan yapabilecek. Burada işte chest'te bir şeyler var ama yemek değil. Bu tarafın adası böyle işte arkadaşlar. Karşı takımın adasını da göstereyim. Şöyle gidelim. Bu taraf böyle. Herkes istediğini yapabilir odundan. Biz hiçbir şey vermiyoruz. Zaten videoyu çekerken chest'lerde de görürsünüz. Ee, burası da diğer ada. İkisinde de aynı şekilde ağaçlar. Bunun da burasında chest var. Şurada. Burası da yeşil ada. Ee, şimdi bir de arenayı göstereyim ben size. Burada da tekneler falan var. Bir de arenayı gösterelim. Arena biraz uzakta ama olsun. Şöyle gidelim. Ah. Öyle yani arkadaşlar, kurayı da çektim, kazananlar belli. Şimdi bu iki videoyu birleştireceğim. Ee, beraber atacağım. İkisini birleştirip iki ayrı video olmasın diye. Neredeydi la? Daha uzakta mıydı? Yok. Geldik. Şurada arena göstereyim. Dışı böyle. İki taraflı bir giriş var. Bu taraftan sona kalan birinci üye. Diğer taraftan diğer kalan birinci üye katılacak. Ee, arenanın içi böyle. Şu şekilde arena. Ee, şu an şeyi yapmadım. Parkuru daha yapmadık. En son yapacağız onu Mert'le. Böyle yani arkadaşlar, map izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu map'in serisi, ay bu e, server diyorum ya. Ada kapışmalarının serisinde görüşmek üzere, bay bay.
Merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün sizlerle e, Ada Savaşları'nın mıydı? Ada Savaşları'ydı değil mi? Evet, Ada Savaşları'ydı. Ada Savaşları'nın kura çekilişini yapıyorum. Ee, şu an işte bütün herkese yazdım buraya isimlerini. Burada da üç kişi seçtim. Hadi çekilişi yapalım. mister Typhoon King Master genel oyun kazandı. Ee, bu videoyu attığımda bunun altına üçü de Skype'larını koyarsa çok sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, bu videonun serisinde görüşmek üzere. Bay bay.